Değerli arkadaşlar, sevgili izleyiciler, bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört Perşembe. iki bin rakımdaki Çelikhan'a bağlı olan Çampınar Yaylası'na geldim arkadaşlar. Burada yaylada kalan dostlarımız halen burada yaylada, yayladaki faaliyetlere devam ediyorlar. Ve ayrıca bugün özellikle sizlere vargit çiçeği denilen bir güz çiğdemi olan göç çiçeklerini de çekmeye geldim. Ve bu bölge bu çiçeklerle dolu arkadaşlar. Şöyle yakın çekim yapayım ki anlayabilirsiniz. Hakikaten çok güzel çiçekler arkadaşlar. İşte bu çiçek, e, çıktığı zaman yaylacılara diyor ki siz artık gidin, dağları, toprağı, doğayı bize bırakın. Biz de burada kendi başımıza yaşamımızı sürelim diyorlar. Onun için bu çiçeğe vargit çiçeği demişler arkadaşlar. Aslında bunun, e, bilimsel ismi korkustur arkadaşlar. Bir sürü korkus cinsi vardır. Bu da güzün açan cinslerden bir tanesi. Renkleri hakikaten muhteşem. Aslında bu bir safran çeşididir de arkadaşlar. Yani Safranbolu'da da yetiştirilen bir çiçek türü. İşte böyle doğada kendi başına uygun, e, iklim ve toprak koşullarında kendi kendine böyle yeşerebilen çok, e, nadir, ince, nazik ve kırılgan bir tür arkadaşlar. Burada bu kadar sayıda olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ben, e, arkadaşlar doğadaki bu türlerin kaybolmaması, daha da çoğalması ve yaşaması için mücadele ediyorum. Ee, tabii bu, bu tür çekimleri de zaman zaman sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi şu yamacın komplesi bu çiçeklerle dolu arkadaşlar. İşte görüntüden de anlaşılacağı gibi ben de bu güzel çiçeklerin, bu narin ve zarif türün arasında böyle keyifle çekim yapıp sizlere de anlatıyorum. Umarım sizler de Bu görüntülerden ve bu anlatımdan bir ilham alarak siz de bu türleri korursunuz, böyle seversiniz, insanlara güzel bir biçimde anlatırsınız, tanıtırsınız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, hakikaten buralar e, bu güzel tür tarafından işgal edilmiş bulunmakta. Ben yani çok e, mutluyum tabii ki bu görüntüden, bu oluşumdan. İnan daha fazla ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizleri bu muhteşem görüntülerle, bu güzelim çiçeklerin görselleriyle baş başa bırakmak istiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar. Sizleri görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir taraftan doğa canlanırken bir taraftan da insan eliyle yapılan faaliyetler devam etmekte. Böyle güzel bir coğrafya, güzel bir yer, mis gibi bir ortam, harikulade bir çevre. Yani insan hakikaten ömrünü bu böyle bir yerde, buralarda tüketmeyi istiyor. Çünkü nefis bir ortam, huzurlu bir ortam, her şeyden önemlisi doğal bir ortam. Böyle ortamda kim olmak istemez ki? Öyle değil mi değerli dostlar? İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani etraf komple bunlarla işgal edilmiş. Bu çiçeklerle bezenmiş. Tabii daha mevsim yeni başladığı için yeni yeni çıkıyorlar. Çünkü çoğu daha patlamamış, yani topraktan çıkmamış ama çıktığı kadarıyla sizlere bu güzellikleri göstermeye devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da bir çoban yastığı. Burada çoban yastıkları da bayağı yaygın. Böyle güzelim nefis bir çekimi sizlerle de buluşturduğum için ayrıca mutluyum arkadaşlar.
Yani bu böyle şu arazi komple böyle devam ediyor. Bu çiçekler tarafından işgal edilmiş arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü. Güzel bir yer. Evet, bu güzelim ortamdan, bu enfes coğrafyadan hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar. Ee, benzer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum.